Merhaba arkadaşlar. Ekranı büyüttüm ki derdimi daha iyi anlayın diye. Tam şurada bir çivi gibi bir şey. Şöyle hani çevrilen var ya, implant mıdır? Diş yerine konulan. Bugün onun dikişi atıldı. Ne yazık ki birkaç haftadır diş tedavisiyle uğraşıyoruz. Ne yazık ki bu diş tedavisi de sizlere video olarak geri dönmemizde biraz sıkıntı yaratıyor. Bugün bu diş tedavimizin sonucunda, dikişimizin sonucunda acaba video paylaşsak mı paylaşmasak mı diye düşündük ama Hektaş'ın o süper, o muhteşem tavan gitmesi, hani dibin dibini gördü Hektaş artık yeter ne yapıyorsun dediğimiz günleri hatırlayarak, yani diş ağrımızı da bir tarafa bıraktık, dişteki vidayı da bir tarafa bıraktık. En azından görüntümüzü de görseniz dedik ki iyidir. Yani Hektaş'taki şu dibin dibini görme meselesi 22'lerden sonra toparlanmaya başladı ve 34 zirvesinden tekrar sarkarak bugün destek seviyesinde. Kaçın desteğiymiş bakalım. Destekse 50 günlük destek seviyesinden KAP haberiyle birlikte destek alarak yükselmeye başladı. Bugün tavan oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Acaba Hektaş'tan gelen keyifli güzel açıklamadan dolayı mıdır nedir bilmiyoruz. BIST 100 endeksindeki hisseler de Froto örneğin %5 yükseldi. Şişe hakeza, Sasa hakeza. Buradan aslında Sasa ve Hektaş hakkında yorum yapan, hani bize sürekli olarak Sasa ile Hektaş beraber biriktirilir mi alınır mı diyenlere, ikisi zaten beraber hareket ediyor diyenlere bir örnek olsun. Bakın Hektaş aldı başına gidiyor, Sasa geride kaldı. KAP haberinden bahsedelim arkadaşlar. Bugün Hektaş güzel bir KAP haberi attı. Ankara ili Seyhan Sincan ilçesinde veteriner tıbbi ilaç üretimi alanında yapılacak yatırım kararımıza istinaden şirketimiz Genel Müdürlüğü ve yukarıda bahsi geçen şirket arasında 15.06.23 tarihinde veteriner tıbbi ürün üretim tesisi anahtar teslim kurulum sözleşmesi imzalanmış olup şirketten 39 milyon 900 bin dolar artı KDV karşılığında hizmet alınacaktır. Yani 40 milyon dolarlık bir yatırım yapıyor Hektaş Ankara Sincan ilçesinde arkadaşlar. Bu yatırımın geri dönüşü mutlaka olacaktır. O yüzdendir ki bugünlerde tavan tavan serisi devam edecektir diye düşünüyorum. Yarın Cuma, Yarın umarız bir kar realizasyonu olmazsa yarın da Hektaş tavan kapatacaktır diye düşünüyorum. Diğer taraftan arkadaşlar Ford'dan, Şişe'den, Sasa'dan bahsettik. Europower bildiğimiz gibi yani bizi cuma öncesi yine üzüyor diyebiliriz. Geçen hafta 91 liralardan hisse aldıran Europower anlaşılan o ki yarın da yükseklere gözünü dikti. Yarın da yükseklerden bize hisse aldıracak gibi görünüyor. Biliyorsunuz sigarayı bıraktıktan sonra sigara parasını hisse alımlarına devam ediyoruz. Orada da Europower bizi karşılıyor. Arkadaşlar Forte bugün ikinci işlem gününde yine tavan oldu. Pasifik Eurasya bugün ikinci işlem gününde yine tavan oldu. A1 Kapital yazmamışız. A1 Kapital de bugün birinci işlem gününde tavan kapattı arkadaşlar. Hani halka arzlarda tavan serisi devam mı ediyor diyoruz. Evet arkadaşlar, bizce devam ediyor. Hani geçen seçimler öncesindeki halka arz olan Bien Yapı ve Kayseri Şeker'in durumu ortada halen. Şuna bakar mısınız? Arz fiyatının altında halen Bien Yapı ne yazık ki. Kayseri Şeker hakeza biraz toparlanmak için durmadan kap haberi atıyor. Durmadan verdiği taahhüt kapsamında geri alım yapıyor ama ne yazık ki yetmiyor arkadaşlar. Ama halka arz serisine başlayan Forte, Pasifik Eurasya ve A1 Kapital bizce güzel, gidişatları da iyi. Yarın herhangi bir kar realizasyonu olmazsa yollarına devam edecektir diye düşünüyoruz. CV Enerji de aynı şekilde kaçan balık büyük olur misali bizi arkasından baktırmaya devam ediyor. 108 liraydı sanırım halka arz olduğunda, şu anki fiyatları %68 lira kadar, 168 lira kadar gelmiş arkadaşlar. Güzel. Big Chef Gıda, Green Türk Tarım, bunlar da halen arz fiyatının etrafında devam ediyor fiyatlanmaya. Uzay, SDT Uzay ve Savunma Şirketi geçen iki gün üst üste sanırım tavan kapattı. Bugün tabana doğru gidecekti ama durdu. %3'te, eksi %3'te kapattı arkadaşlar. Alfas kendinden söz ettirmeye devam ediyor. Yapacağı bedelsiz sermaye artırımı gerçekten çok ses getirdi. Şuradaki gap boşluğu geri dönüşte doldurulur mu onu bilemiyoruz arkadaşlar. Ereğli aynı şekilde yurt dışına çok bağlı, demir HRC fiyatlarına, emtia fiyatlarına çok bağlı olduğu için İsdemir'le beraber Ereğli'nin fiyatı ne yazık ki şu sıralar sabitleşmiş gidiyor diyebiliriz. Şuradaki düzeltmeyi yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ereğli güzel bir temettü hissesi. Bu yıl temettü vermiyor diye Ereğli'yi silip atmış değiliz arkadaşlar. Pegasus Hava Yolları Yine turizm sezonu öncesinde güzel gidecek gibi görünüyor. Aynı şekilde Türk Hava Yolları, aynı şekilde TAV Yer Hizmetleri birkaç gündür tavan serisinin ardından bir düzeltmeye dönmüş gibi görünüyor. Ama bizce bu düzeltme çok sürmeyecektir. Düşüş evresi tekrar yönünü yukarıya dikecektir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu şekil bizce TAV Yer Hizmetleri çıkışı yakalayacaktır diye düşünüyorum. TAV Havalimanları aynı şekilde turizm sezonunda dolar geliriyle, dolar kasasındaki dolarlarla bizce yatırımcı çekecektir. Özellikle küçük yatırımcı TAV Yer Hizmetlerine, havalimanlarına mutlaka alım yapacaktır arkadaşlar. Tekrar döndük Hektaş'a. Aylarca dibin dibini gördü. Artık daha ne kadar düşecek dediğimiz Hektaş, şu gidişata bakar mısınız? Artık bizce bugünkü gelen kap haberiyle beraber mini bir ralliye başlayacak. Şuradaki okumuzun devamı gelecektir diye düşünüyoruz. Tarihi zirvesini tekrar zorlar diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Tamam diyeceksiniz ki yahu Güney, değerleri çok yükseldi. Puanı, FK'sı, PD'si çok yükseldi. Daha nereye gidecek? Arkadaşlar gerek Sasa, gerek Hektaş, gerek Kontrolmatik, gerek Gesan, gerek Astor. Bu tip şirketler popüler şirketlerdir. Bunlar da bence tabii ki, bakın yatırım tavsiyesi değil, tekrar ediyorum. Bunlar da öyle puana, PD'ye, FK'ya pek bakmayacaksınız. Eğer bakarsanız, bakın bütün paranızı getirin buna yatırın basın demiyorum. Ama bu gibi hisselerde, popüler hisselerde hani 200 günlük ortalama, 100 günlük ortalama, 50 günlük ortalamalar dışındaki yok FK'sı yüksek kalmış, yok PD'si yüksek kalmış deyip satarsanız büyük gelirleri kaybedersiniz arkadaşlar. Şurada 51 lira olduğunda Hektaş'ın FK'sı neydi hatırlıyor musunuz? Yani yalan olmasın. 180 miydi? 160 mıydı? O civarlarda bir şeydi diye hatırlıyorum sanki. Biliyorsanız yorumlar bölümünde paylaşın lütfen. Ay hakeza Sasa şu tarihi zirvesindeyken FK'sı neydi hatırlıyor musunuz? Bakın gapsiz çıkmış buraya kadar. Şurada gapler var sadece. Sonra tabii ki bir şelale görüntüsü var. Ama örnek veriyorum. Şuradan alan bir arkadaş, Sasa'yı 29 liralardan biriktiren, kademeli alan bir arkadaş gelip şuralarda 60'larda iki katına çıktığında satsa kötü mü olur?
Tekrar 40'a düştüğünde alsa kötü mü olur? Her zaman söylüyoruz, yine söyleyeceğiz. Hangi vadeniz, hangi hisseniz olursa olsun, gerek temettü gerek uzun vade, sektörü ne olursa olsun, kendinize güzel bir pasta yapacaksınız. Güzel bir sepet yapacaksınız. Bu sepette her sektörden birer hisse bulunacak. Bu hisselere kademeli bir şekilde, bakın kademeli bir şekilde, yüklü alım değil, kademeli bir şekilde örnek veriyorum. Bakın sadece örnek. Sepetinizde şişe cam var, Sasa var, Hektaş var. 3 tane hisse var diyelim. Tamam mı? Şu an cebinizde de örnek veriyorum 300 bin lira para var. 30 bin lira para var. 3 bin lira para var. Fark etmez. Arkadaşlar hemen yarın %10'uyla, bakın cebinizdeki paranın %10'uyla şişe alın. Diğer %10'uyla Sasa alın. Diğer %10'uyla Hektaş alın. Ne kaldı? %70. Bir ay sonra, 2 hafta sonra, bir hafta sonra bu hisseler düştü mü? Ya da hangisi düştü? Düşünce bir %10 daha atın düşene. 2 hafta sonra öbürü mü düştü? Ona bir %10 atın. Bir hafta sonra diğeri mi düştü? Ona bir %10 atın. Hepsi birden yükselmeye mi başladı? Cebinizde para mı var? Yarısı duruyor mu? %10'lardan hepsini atın. Yükselmeye başladı. Hepsi geri mi düştü? Kalan paranın %10'unu tekrar atın. Yani kademeli bir şekilde maaşınız mı yattı ay sonunda? Maaşınızın %10'unu örnek veriyorum Sasa'ya atın. Hangisi düşükse. Kademeli biriktirme budur. Hiçbirini satmıyoruz. Bakın. Kademeli biriktirdiniz. Sıkıntı çektiniz. Cebinizdeki parayı kademeli attınız. Hiçbirini satmıyoruz. Düştükçe alıyoruz. Baktınız düşmüyor mu? Bütün hisselerin hepsi yükselmeye mi başladı? Kademeli alın. Düştü mü? Tekrar alın. Satmak yok. Ha, farz edelim 23 lira Sasa şu an. 23 liralık Sasa kalkıp 100 liraya gelince de bir zahmet satın artık. Yarısını satın, yarısı kalsın. 120 liraya mı gitti Sasa? Bir yarısını daha satın. Bir 10 milyon dolar daha, bir 10 milyon dolar daha diyor ya Sayın Batırel. Onun gibi. Yarısını daha satın. Bir daha mı yükseldi? Biraz daha satın. Aşağı geri geldiğinde şelale olarak o sattığınız karlardan tekrar alım yaparsınız. Ama şu şekil Ford Eğer hisseniz şu şekil muntazam bir şekilde yükseliyorsa bakın satmayın arkadaşlar. Satmayın yahu. Yani bir senede Ford hissesi 300 liradan örnek veriyorum. 600 liraya gelmişse bir senede bu gayet güzel. Yani ne FK'sı bozulmuştur ne rasyosu bozulmuştur. Bakın şu ortalamalara, ortalamasıyla beraber gitmiş. 50 günlük ortalamasına çok seyrek değmiş. 200 günlük ortalamasına yılda bir değmiş. Ayda yılda bir değmiş, değil mi? Madem toplu almak istiyorsunuz. Mesela toplu almak istiyorsunuz ya da elinize toplu para geçti. Bunun hepsini yatırmak istiyorum diyorsunuz. Değil mi? Şurayı bekleyeceksiniz arkadaşlar. Biraz büyüteyim. Mesela Ford'da karar kıldınız. Ford hissesinin 200 günlük ortalamaya değmesini bekleyeceksiniz eğer yüklü almak istiyorsanız. Bakın şurada değmeye yaklaştı. Değil mi? 2 hafta önce 511 liradaydı. 200 günlük ortalaması 470 liradaydı. 470 liraya değseydi eğer toplu paranız mı var? İşte burada 200 günlük ortalamada toplu paramızla alım yapabilirdik. Çünkü Ford hissesi ayda yılda bir 200 günlük ortalamaya değmiş. Bakın en son ne zaman değmiş? Şunu saymayalım. Ekim 2021'de değmiş. Temmuz 2022. Mayıs 2023'te yaklaşmış. Değmemiş bakın. Neyse, dişimiz ağrıyor dedik. Çenemizde vida var dedik. Yine çok konuştuk ya, anlamıyorum ki ben yani. Arkadaşlar, Hektaş'ın bugünkü grafiği çok güzel. Bugünkü kap haberi çok güzel. Hektaş'a güveniyoruz. Kademeli biriktirmeye devam ediyoruz. Hektaş candır diyoruz. Size de iyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar.